İyi günler. Ben Merve Yıldırım. Fox'un kalbinden, Fox Haber Merkezi'nden karşınızdayım. Benden söylemesi menüsüne bir göz atalım. Hasret bitti, Beşiktaş evine kavuştu. O heyecana bizler de tanık olduk. Dün sabahtan geceye kadar Beşiktaş çarşıda coşku vardı ve bugün o anları izleyeceğiz. Bu hafta kalp haftası. Dostumuzu düşmanımızı tanımamız gerek. Hangi besinleri tüketmemiz gerekiyor öğreneceğiz. Kuzu göbeği mantarını bilenler bilir. O mantarın ormanda izini sürdük. Fiyatı altın değerinde, faydalarını öğrenince çok şaşıracaksınız. Önce dün gece yaşanan bir olayla başlayalım. Hepimizin psikolojisini bozan, isyan ettiren, üzüntüye boğan cinayetin katili Özgecan'ın, Özgecan'ımızın katili cezaevinde öldürüldü.
Katilleri cezaevinde öldürmüşler, duydun mu ifadesiyle yok dedim, ben daha yeni sizden öğreniyorum dedim.
Ben bu duruma ne üzüldüm ne sevindim.
Cezaevinden önce silah, ardından ambulansların siren sesi duyuldu. Özgecan Aslan'ın katili cezaevinde silahla vurularak öldürüldü. Özgecan Aslan bir yıl önce Mersin Tarsus'ta vahşice öldürüldü. Mahkeme Türkiye'yi sarsan cinayette zanlılara ceza indirimi uygulamadı. Katil Ahmet Suphi Altındöken'le ona yardım eden babası Necmettin Altındöken ve arkadaşı Fatih Gökçe ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Neden böyle bir şey yaptınız? Yol açalım.
Akşam saatlerinde üç zanlının tutulduğu Adana Kürkçüler cezaevinden üç el silah sesi duyuldu. Baba Necmettin Altındöken karın boşluğu ve kalçasından iki kurşunla, oğlu Suphi Altındöken ise göğsünden tek kurşunla vuruldu. Yaralı baba oğul cezaevinden ambulanslar ve jandarma eşliğinde çıkarıldı. Suphi Altındöken'in durumu ağırdı. Baba oğul ameliyata alındı ancak oğul Suphi Altındöken hayatını kaybetti. Özgecan Aslan'ın anne ve babası ise hiçbir şey hissetmediklerini dile getirdiler.
Hiç sevinmedim. Çünkü benim kızım geri gelmeyecek.
Sevindim desem yalan söylerim. Üzüldüm desem yine yalan söylemiş olurum. Ne yaparsa insan kendine yapar.
İlahi takdir diyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. Allah herkese yani hak ettiğini bulsun diyorum.
Adalet Bakanlığı saldırının araştırılması için iki müfettiş görevlendirdi.
Cezaevinde bir mahkumun ya da bir tutuklunun öldürülmüş olması asla kabul edilemez. Silah nasıl sokuldu? Bu olay nasıl gerçekleşti? Kimin hatası vardır? Bunlar ortaya çıkarılacaktır.
Adı yetkililerce henüz resmiyet kazanmayan zanlının tabancayı tuvalette bulduğunu söylediği belirtildi. Soruşturma ise devam ediyor.
Neden böyle bir şey yaptınız? Yol açalım.
Suphi Altındöken'in cenazesini ise almaya hiç kimse gelmedi. Cenazeyi ailesinden almaya gelen olmadığı gibi görevliler de araçtan indirmek, tabutu taşımak istemediler.
Görevliler tabutu indirmek için zor ikna edildi. Gece saatlerinde ise cenaze Mersin'e getirilerek ailesine teslim edildi.
yirmi yıllık iki komşuyla tanışacaksınız şimdi. Onlar iki dost, sıkı dost, iki komşu, iki arkadaşlar. Ve birkaç ay önce kartopu şakası yüzünden birbirlerine girdiler, mahkemelik oldular. Tabii aylar geçince hiçbir şey kalmadı. Şu an eski samimiyetlerindeler hala ama aması var.
Ama ben o sinirle bir gittim yani davacı oldum. Pişman oldum ama iş işten geçti.
Aynen kartopu şakasıydı.
Sadece şakaydı ama o şaka iki komşuyu mahkemelik etti. yirmi yıldır dost olan, aynı evde beraber kalan iki komşu şimdi barıştı ama mahkeme her ikisi için de bir yıl hapis istiyor.
O anda zaten moralim bozuk. Amcanın şeker hastasıydı.
İki komşu o kötü günü çoktan unuttu bile. Ancak kanunlar hala işliyor ve şimdi onlar mahkemeye gidip şikayetlerini geri almaya hazırlanıyorlar. otuz bir yaşındaki Tuğba O ve altmış yaşındaki Türkan Dede. İstanbul Beyoğlu Tarlabaşı'nda yaşayan iki kadın üç ay önce kar topu şakası yüzünden tartıştı. Genç kadın komşusuna şaka yapmak istedi. Önce zili çaldı, komşusu kapıyı açar açmaz da yüzüne kar topu fırlattı.
Kartopu attı. Kartopu atınca ben de ıhlamur içiyordum bardakta. Ben de ıhlamuru buna fırlattım. Hmm. Fırlatınca bunun böğrüne geldi bu taraf.
Yandınız mı?
Aynen sırtım yanmıştı.
Bu benim suratıma tırnakları da uzun olunca suratım kan içinde kaldı. Hmm. Baktım ki buradan aşağı kanlar akıyor. Şu halime bak dedim, kan içindeyim dedim. Ben dedim affetmiyorum, ben dava açayım dedim.
Aylar geçti, onlar barıştı ama bu kez savcılık hem kar topunu fırlatan genç kadın hakkında hem de ona oklavayla vuran komşusu hakkında yaralama suçundan bir yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açtı.
Ufacık şakayla hapis cezası olmaz benim bildiğim kadarıyla.
İki komşu savcılığa gidip şikayetlerini geri alacak şimdi.
Ne mutlu ki barışmışlar. Önemli olan bu ama bir anlık öfkeyle de hareket edince görüyorsunuz mahkemelik oluyorsunuz. Siz bıraksanız bile mahkeme sizin peşinizi bırakmıyor. Neyse bir daha kavga etmesin iki hanımefendi. İşsizlik kanayan yaramız ve hiç bu kadar artmamıştı.
Benim on senelik çalıştığıma dair ve işten çıkarıldığıma dair bir belge. Bunu göstererek işsizlik maaşı alacağım işte.
Maaşsız günler nasıl olacak?
Maaşsız günler çok kötü olacak çünkü okul taksidi ödüyorum. Eşimden ayrıyım. Tek başıma e, kesinlikle çok zor.
Çocuk büyütüyorsunuz.
Yani cumartesiden beri Kabus, gerçekten kabus.
Yasemin Hanım daha cumartesi günü işten çıkarıldı. Henüz acısı taze. O ve onun gibi İşkur kapısında bekleyenler Nisan rakamlarına yansıyacak. Ama iki bin on altı yılının Ocak ve Şubat rakamları işsizlik maaşı alanların sayısının rekor kırdığını söylüyor. İşte tablo. Ocak'ta üç yüz yetmiş beş bin yüz seksen sekiz, Şubat'ta tam üç yüz seksen dokuz bin üç yüz doksan iki kişi işsizlik maaşı almaya başladı. Aslında sadece işsizlik maaşı alanlar bu rakamdakiler. Yani işsiz sayısı daha da yüksek. Nedense çalışana göre asgari ücret.
bin üç yüz lira maaş yüksek olduğu için işverenler ağır geliyor.
Bu asgari ücret iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Bir yanda iyi oldu, bir yanda kötü oldu.
Ya kötü tarafı Suriyelilerin girmesi oldu.
Normal mesai saati değil mi? Şu anda caddelerde ne kadar çok insan var, görüyor musunuz?
Türkiye'nin gidişatı işsizlik oranı olarak iyi gitmiyor.
Sadece Şubat ayında işsizlik maaşı almaya hak kazananlara iki yüz elli yedi milyon beş yüz bin lira işsizlik maaşı ödendi.
Tıklım tıklım adam dolu.
İşkur'un içi.
İşkur'un.
Saat birde açıldım, bakın karabalık ana baba günü.
İş ve İşçi Bulma Kurumu önündeki bu manzara Mart ve Nisan'da da sayının artacağına, dört yüz bin kişi sınırının zorlanacağına işaret ediyor.
Bir de çalışanlar var. Tabii kazanılan maaş yetiyor mu o tartışılır ama yaz aylarında maaşlarımızdan yüzer lira kesilecekmiş.
Yani niye zorunlu oluyor? Zaten S S K var.
Zorunlu ama zorunlu ne kadar zorunlu? Nereye kadar gidecek bu zorunlu?
E olmayan ne yapacak?
Nasıl olacak?
Biz onlara sorduk, onlar da bize. Zorunlu bireysel emeklilik sistemi akılları iyice karıştırdı. Çalışanların maaşından aylık yüz liranın kesileceği zorunlu bireysel emeklilik bu yaz devreye girecek.
Örneğin bir milyon üç yüz bin asgari ücretle çalışıyor ise bu adam her ay yüz lira vermek mecburiyetinde değilse...
Hükümetin belirleyeceği süre boyunca kalmak zorunlu. Bu zamana kadar isteğe bağlıydı bireysel emeklilik. Bu yüzden şimdi en çok asgari ücretliler kara kara düşünüyor. Çünkü aldıkları üç yüz lira zammın bir kısmı bu yıl sonu hem vergi kesintisi hem de emeklilik sigortası kesintisi ile eriyecek.
Bugün yüz lira bizim için nedir biliyor musun?
Pahalı olmayan için çok. Ama olan için bir şey değil. Belki de bir yerde bir otopark parası veriyor bir akşam.
İlk aşamada elli ve üzeri çalışanı olan şirketler zorunlu bireysel emeklilik sistemine dahil olacak. İşverenler sisteme katkı yapmayacak.
Çocuğumu yaptırdım iki bin sekizde falan, sonra dondurdum. Yani Ya yüz elli iki yüz milyon ama yine de olmayınca yatıramadık.
Neden? yüz lira düşünülen aylık katkı payları çalışanın maaşından kesilecek. Yani ödememe, ödeyememe gibi bir durum olmayacak.
Tasarrufları artırmamız lazım. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız lazım.
Zaten ayakta zor duruyoruz.
Bankadan maaşı çektik. İlk iş kirayı yatırdık, faturaları ödedik, mutfak parasını ayırdık. Varsa da çocukların harçlığını verdik. Geri kalan parayla da böyle bir çeyrek euro ya da dolar alıp bir kenara ayıralım dedik. İşte bunu kim yapabiliyor bu zamanda?
Nereye ayırıyorsun?
Sıfır.
Çok az kişi. Zaten bu zamanda asıl mevzu tasarruf edebilmekte.
bin beş yüz liradan yüz yirmi milyon kaldı.
Ayın kaçında aldınız?
Dün aldım.
yüz yirmi liranın yüz lirası bankaya, size kaldı yirmi lira.
yirmi lira. Aynen.
Tasarruf edebilen varsa eğer düşüncesini, fikrini nasıl e, kenara para attığını bize de öğretirse belki bize de çare olur. Bilmiyorum, o kadar kazanan çok kişi var mı? Gerçi toplumun yarısı bunu yapabilirken diğer yarısı ne yazık ki ay sonunu zar zor getiriyor. Merve Yıldırım T V Twitter adresinden de düşünüzü bek-, düşüncelerinizi bekliyorum. Ee, birikim yapmanın belki siz bir püf noktasını biliyorsunuzdur. Bizimle paylaşırsınız. Kalp haftası bu hafta. Tabii bizim şartlarda kalbimizi nasıl korumamız tartışılır. Nasıl koruyacağımız tartışılır ama yediklerimizle aslında kalbimizin dostunu, düşmanını belirleyebiliyormuşuz. Bir izleyelim bakalım.
İçinde bulunduğumuz hafta kalp sağlığı haftası. Kalbimize iyi bakmanın yolu da yediklerimizden mi geçiyor?
Evet, kesinlikle öyle.
Kalbinize hep iyi bakın. Bu hafta ise kalp sağlığı haftası. Yani bilinçlenmenin tam zamanı. İlk şart.
Tabii ki ideal kiloda olmak, düzenli egzersiz yapmak ama bu işin yüzde yetmiş sekseni aslına bakarsanız sağlıklı beslenmekle mümkün.
Sonrasında ise yardımcı dostlar giriyor devreye.
Mercimek, nohut, kuru fasulye gibi bakliyatlar fazla miktarda posa içerirler. Posa da özellikle bu kolesterolü yapısına bağlayarak dışkıyla atımını hızlandırır ve bu sayede kolesterolün düşmesine yardımcı olur ve kalp sağlığı açısından da önemli faktörü olan koruyucu yiyecekler arasındadır. Gene bunun yanında özellikle yulaf ezmesi gibi, bulgur gibi yiyeceklerde bulunan beta glukan dediğimiz çözünür bir posa var. E, bu da özellikle yapısına su çekerek midede fazla miktarda tokluk hissi oluşturur ve çok fazla da bir lif kaynağıdır. E, gereksiz acıkmaların önünü keser. Böylece boş kalorili değersiz yiyecekler atıştırmayız. Bu da bizi yağlandırmaz. Yağlanmadığımız zaman da trigliserit dediğimiz kan yağlarını da düşürmüş oluruz. Bu da büyük bir çerçeveden bakarsak kalp sağlığını korumak için önemlidir.
Şifası yüzyıllardır bilinen
Soğan, sarımsak gibi kükürtlü bileşenler oldukça önemli. Hem kansere karşı koruyuculuk gösterirler hem de kolesterolün düşmesi açısından faydalı olurlar.
fındık, badem de faydalı elbette ama vazgeçilmez olan ceviz.
Ceviz tabii çok önemli omega üç kaynağı, aynı zamanda da E vitamininden zengin. Ama tabii cevizi tüketirken porsiyona dikkat etmek çok önemli. Evet, her gün tüketelim, kalp sağlığı için çok önemlidir ama lütfen günde üç dört adetten fazlasını almayalım.
Damarların dostu bir yağ da var elbette.
Elbette ki zeytinyağı özellikle soğuk sıkım, yani işlem görmemiş ya da bir rafine edilmemiş zeytinyağları kalp sağlığı açısından oldukça önemlidir. Herhangi bir kalpte damar tıkanıklığına neden olmaz. Bu anlamda artık biz katı yağlar yerine, margarinler yerine kesinlikle sıvı yağları tercih etmeliyiz.
Bir faydalı yağ da balıkta.
Balık. Evet, balık.
Elbette bildiğimiz gibi omega üçün en önemli kaynaklarından biri balık. Ee, özellikle işte somon gibi, sardalya gibi, hamsi gibi, morina balığı gibi yağlı balıklarda çok daha fazla var omega üç. Ve omega üçler kalp sağlığı için olmazsa olmaz en önemli yağ asitleri. Bunun kalp sağlığı ile ilgili olan D H A dediğimiz yapısı ağırlıklı olarak balıklardan alabilmek mümkün.
Yazın vazgeçilmezi.
Domates çok güçlü bir antioksidan olan likopen içerir. Ve likopen güçlü bir antioksidan olduğu için de kalp sağlığına karşı koruyucudur. E, yapılan çalışmalar özellikle çiğ domatesten ziyade biraz pişmiş domatesin likopen içeriğinin çok daha fazla olduğunu gösteriyor. Bu nedenle belki kahvaltılarınızda domatesi biraz pişirerek tüketebiliriz. Yemeklerimize bolca kullanabiliriz. Böylelikle domatesteki likopen dediğimiz antioksidandan çok daha fazla fayda sağlamış oluruz.
Her mevsimin meyvesi.
Ve elma. Evet, beslenme deyince, hele de sağlıklı beslenme deyince elma olmazsa olmazların başında. Neden elma peki bir başka meyve değil? Elmada pektin var. Pektin suda çözünebilen bir posa ve çok güçlü bir lif sağlıyor bize. Çok uzun süre tokluk veriyor. Bu pektinin özelliği posa içeriğinin çok yüksek olmasıdır. Böylelikle de kolesterolün düşmesine yardımcı olur.
Son olarak
Kocaman bir tabak yeşilliğimiz var. Özellikle roka, ıspanak, işte kuzu kulağı gibi, kıvırcık gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler potasyumdan çok zengindirler. Potasyum kalp sağlığıyla nasıl ilişkili derseniz tansiyonun kontrol edilmesinde çok önemli bir mineral. E, bu açıdan kalp sağlığı açısından koruyucu olduğunu söyleyebiliriz.
Dostlar burada masamızda ama bir de düşmanlar var kalbimize. Onlar neler?
E, tabii başta sigarayı söyleyelim, sonrasında yiyeceklere geçersek eğer kesinlikle şarküteri ürünlerinden uzak durmak lazım. Sosis, sucuk, salam gibi ve gene çok yağlı kırmızı et tüketiminden kaçınmakta fayda var. Kavurmalar, kızartmalar, bunların hepsi kalbimiz için düşman aslına bakarsanız. E, bunun yanında kolalı, gazlı, asitli içecekleri de tercih etmemek boş kalori alımını önlemek açısından çok iyi olur.
Tabii bir de psikolojik düşmanlarımız var. Sinir, hüzün, öfke. Bunlar düşman olanlar. Tabii bir yandan da bize dost olan duygularımız var. Sevgi gibi, saygı gibi ya da çalışkanlık, iyilik gibi duygular. Tabii bunları da barındırabilmek çok zor değil. Hayat şartlarında, bazı insanların hayat şartlarında ne yazık ki öfke de, sinir de, hüzün de hayatın içinde olan şeyler ama olabildiğince herhalde iyi yaşamak gerekiyor. Bunun için de çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bırakmayalım kendimizi. Uzun lafın kısası bu aslında. Zamanlama önemlidir. Bazen hayati derecede önemlidir.
Babasıyla oyun oynarken zamanlama hatası yaptı, babası yerine yeri öptü. Bir baba ve iki çocuğu ormanlık alanda oyun oynuyordu. Önce küçük kız bir kayanın üzerine çıktı, oradan babasının kucağına atladı. Baba kızını havada yakaladı, öptü, güvenle yere indirdi. Sıra erkek kardeşteydi ama beklenmeyen bir şey oldu. Küçük çocuk zamanlama hatası yaptı. Babası ona bakmazken kayadan atladı. Küçük çocuk talihsiz kazayı ufak sıyrıklarla atlattı.
Şimdi Finlandiya'ya gidiyoruz. Devlet Finlandiya'da bebekler daha doğmadan eve bir kutu gönderiyormuş ve içinde bin bir çeşit eşya oluyor. Hatta bebek doğunca da onun içinde yatırıyor aileler. Peki Türk anneleri bunu nasıl karşılar?
Yatırır mıydınız çocuğunuzu kutuda?
Yatırmazdım herhalde.
Kutuda.
Yok yok yatırmam ya.
Neden?
Ay ne bileyim yatırmam. Niye kutuya koyayım? Anneler zaten e, doğal olarak onu koruma altına alıyor.
Hayatta yatırmam.
Neden?
Ne bileyim herhalde annelik içgüdüsü, dayanmam onunla öyle hani sert kuru bir yerde uyumasına.
Türk annelerinin tepkisi Finlandiya devletinin uygulamasına.
When you think of a bed for a newborn baby,
Finlandiya'da bebekler dünyaya gelmeden devlet bir sürpriz gönderiyor evlere. Bir kutu. İçinde bebeğin ihtiyacı olan her şey var. Kıyafet, bez, mama. Kutunun asıl işlevi ise bebeklere ilk günlerinde güvenli bir yatak olmak. Çünkü ani bebek ölümlerinin başında anne babasının yanında yatan bebeklerin ezilmesi yer alıyor. Gelin görün ki sistem Türk annelerinden veto yedi. Dört gözle bekledikleri bebeklerine süslü püslü yataklar hazırlayan Türk anneleri bu fikre sıcak bakmadı.
Bence kutu hayır. Hmm, sünni diyeyim.
Defne üç ay sonra gelecek. Defne'nin evde yatağı hazır herhalde.
Hazır.
Yanınıza alıp yatırmayı düşünüyor musunuz hiç?
E tabii ki düşünüyoruz yani. Düşünmüyoruz <laughs> dersek yalan söyleriz. Düşün.
İşin keyfi orada değil mi?
Evet. Hani anne bebeğinin kokusunu istiyor, bebek anneninkini istiyor, baba aynı şekilde.
Yatağı yaptım ona çok güzel eski annesinin gömleklerinden yastıklar yaptım. Kaneviçe işleri vardı.
Yerde, kutunun içinde.
Evet.
Yatırır mı? Annelerimiz de öyle büyütmedi mi? Yani eskiden bu kadar konforlu beşikler mi vardı?
Beşikler var. Yani beşiklerde nasıl düşecek ki?
Düşer.
Yok ya düşmez. Kartondan da düşer.
Siz yatırmayacaksınız.
Yok yatırmam.
Ben yatırırım.
Sonuç olarak Finlandiyalı bebekler kutularının içinde. Türk bebekler annelerinin koynunda mutlu.
Devamlı sizlere gençleşmek için, güzelleşmek için son teknolojileri tanıştırıyoruz. Fakat bir de şöyle düşündük. Biraz daha ucuz, masrafsız olan gençlik ve güzellik yöntemleri var mıdır diye düşündük ve doğal ürünlerle cildimizi nasıl gençleştirebiliriz? Bütün yolları öğrendik.
Biliyorsunuz e, şehir bizi çok yoruyor. Özellikle cildimizi çok yoruyor. E, egzoz dumanı, stres e, bizim çok daha hızlı yaşlanmamızı sağlıyor ve okside oluyoruz. Biz bunun önüne geçebiliyoruz.
Onun yolu aslında çok pratik. Hem cildimiz nemlensin, hem kırışmasın, hem de bakım yapalım istiyoruz. Tek bir şeyle mümkün mü?
E, tek bir şeyle mümkün aslında. Hem de evinizde yapabileceğiniz çok pratik bir formülle bu mümkün.
İşte o formül.
Birincisi köpek balığının karaciğerinin yağıyla.
Nereden bulacağız onu?
Bunu çok rahat aktarlarda bulabiliyorsunuz. Biz buna sukalen diyoruz. Sukaleni biz hem köpek balığı karaciğer yağından hem de zeytin küspesinden elde edebiliyoruz. Şöyle beş altı damla ilave ediyoruz. Daha sonra sırada omega üç, altı ve dokuz kaynağı olan bizim aslında hiç yabancı olmadığımız, çok sevdiğimiz bir meyvanın yağını kullanacağız. İncirin çekirdeği yağı. Ondan da altı yedi damla sıktıktan sonra sırada civan perçemi yağımız var. Ee, Almanların çok sevdiğim bir sözü var. Civan perçemi kadındaki her şeye iyi gelir diyor. Ee, kadınlar civan perçemi bitkisini çok yakından tanıyorlar. Ama son dönemde yapılan araştırmalar diyor ki civan perçeminin içindeki değerli fitoöstrojenlerden dolayı özellikle cilt sıkılaştırıcı özelliği çok ama çok yüksek.
<laughs> Gençleştiriyor yani.
Evet, şöyle iki damla da civan perçemi yağını ekledikten sonra yağımızı karıştırıyoruz. Neredeyse bir iki kullanımlık yağ elde etmiş olduk.
Yağı bu miktarda hazırlarsanız elde edeceğiniz miktar iki kullanımlık. Daha çok yaparsanız mutlaka ışık almayan bir şişede saklamalısınız.
Gece yatmadan önce cildimizi temizliyoruz ve çok az miktarda yağı alıp böyle güzel bir masajla komple göz çevresi hariç cildimizi uyguluyoruz.
Evet, evde yumurta akını, yumurta sarısını sürenler de var. Onlardan biri de benim. Bilmiyorum zararlı mı yararlı mı ama işte çok da aslında kulaktan dolma bilgilerle cildinize zarar vermemeniz gerekiyor. Fayda sağlayayım derken sivilce de basabiliyor yüzünüzü, leke de basabiliyor ama bu aylarda en çok leke için güneş koruyucu kullanmanız gerekiyormuş. Ayrıca ben geçtiğimiz günlerde sizlerle bir şey paylaşmıştım. Kese. Özellikle kadınlar e, bahar aylarında yüzünü keselemeye başlar ki iyice rengi açılsın sonra bronzlaşayım diye. Ondan da uzak durmamız gerekiyormuş. Nazar Çiftpınar birikim yapmak için bize bir yöntem sunmuş. Ben birikim yapmak için elimde, elime geçen beş kuruş on kuruş demeden atıyorum kumbaranın içini bir açtım üç yüz lira çıktı diye. Aa, hakikaten e, güzel bir davranış bu ama bence kilitleri açılan kumbaralar yerine tamamen eski tür kumbaralar olur ya, hani tenekeden kırıp açarsınız. Onları alırsanız daha çok birikim yapma imkanı olabilirsiniz. Çünkü en azından hakim olabiliyorsunuz kendinizi açamadınız diye. Ha deyince açılmıyor kumbaralar. Tabii sadece Nazar, hmm, Nazar Hanım için geçerli bu. Haluk Bey nerede ayın sonunu zor getiriyoruz diye pek çok insan gibi Düşüncesini paylaşmış. Merve Yıldırım T V adresinden de bilgileri, e, düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Kuzu göbeği mantarı nedir biliyor musunuz? Bilmem ama şifaları saymakla bitmiyor. Öznur Turalıoğlu Seyhan ve Ayhan Dursun kameramanız bu mantarın peşine düştü. Ormanlarda aradı, Ballıdağ'da.
Kastamonu'nun dibine ışık düşmeyen ormanlarında, çam ve meşelerin tam ortasında. Elimizde sepet, gözümüz yerde. Ne mi arıyoruz? Kuzu göbeği mantarı.
Elimdeki mantara iyi bakın. Bu sıradan bir mantar değil, kuzu göbeği mantarı. Ve biz kuzu göbeği mantarının ardından kalktık Ballıdağ'a geldik. Şimdi beraber gidip mantar toplayacağız.
Yaşının kilosu sekiz yüz, kurusunun bin lira. Kuzu göbeği mantarı kan yapıcı özelliğiyle biliniyor. Vücudun direncini arttırıyor. Çok zengin bir protein kaynağı. Ayrıca kanser hastalarına da iyi geldiği biliniyor. Bu yüzden hem ilaç niyetine kullanılıyor hem de Fransa'ya ihraç ediliyor.
Kuzu göbeği mantarını öyle her zaman bulmak mümkün değil. Bunun zamanı var. İşte tam bu aylarda Nisan başında sadece bir ay süreyle bulmak mümkün. Şimdi biz de taktık kolumuza sepeti, Ballıdağ'ın yükseklerine çıkacağız sizin için ve mantar toplayacağız, değil mi?
Evet.
Ama galiba burada değil.
Biraz daha ilerleri gitmemiz gerekiyor.
Burası.
Çamlardan sonra meşeliklere doğru çıkacağız.
İksir Sema Aydın, emekli matematik öğretmeni. Kastamonu Dadaylı bir girişimci aynı zamanda. Daday'ın turizminin bel kemiği, doğduğu toprakların kıymetini öğretmeye kendini adamış bir doğa aşığı. Onunla beraber çıkıyoruz ormana, mantar aramaya.
İksir Hanım, nedir bu mantarın özelliği?
Şimdi bu mantar ilkbaharda çıkar, meşeliklerin altında çıkar. Kültürü yoktur, doğada bulunur, sadece doğadan elde edilir.
Ballıdağ'ın bu muhteşem ormanları birçok mantara da ev sahipliği yapıyor, değil mi?
Tabii çok çeşitli türler var. İlkbaharda çıkan mantar türleri, bir de sonbaharda çıkan mantar türleri.
Şşt, sessiz olun, uyuyan var. Kim mi? Kırmızı karıncalar. Şu gördüğünüz alanın hepsi kırmızı karıncaların yuvası. Yazın gelmesini bekliyorlar. Onlar çok önemli çünkü küçücükler ama ormana zarar veren canlıları yiyorlar. Yani bu ormanların bu kadar güzel şekilde korunmasını sağlayan onlar.
Ballıdağ zengin doğasıyla mantar severlere kalbini açıyor her yıl. Bir şenlik düzenleniyor ki hem göze hem mideye hitap ediyor.
İksir Hanım'ın iksir şenliği var. O şenlik ne şenliği? Mantar şenliği.
Mantar şenliğimiz var. Şimdi yirmi üç yirmi dört Nisan'da Sayın Şilber Barutçuyan eşliğinde birlikte yürüttüğümüz bir şenlik.
Hı hı.
Buradaki mantar türlerini hem araştırma, yeni türler bulma hem de kuzu göbeği mantarının peşinde Koşacağız. Mesela geçen sene de yepyeni bir mantar türü bulduk Ballıdağ'da.
yirmi üç yirmi dört Nisan'da sizin anlayacağınız Ballıdağ'da çok lezzetli bir festival olacak. Hem dağda mantar arayacaksınız, hem pişireceksiniz, yiyeceksiniz. E bundan iyisi Ballıdağ'da kayısı.
Ormandaki yolculuğumuzda her ağacın altına, her kavuğa bakıyoruz. Güneşi gören bir mantar bize sürpriz yapmış bile ve nihayet...
İki tane oldu bile kuzu göbeği mantarımız. Bunları şimdi...
Şimdi fırçayla temizleyeceğiz.
Hı hı.
E, tozlarından arındıracağız. Ondan sonra kullanıma hazır hale gelecek.
Dün Beşiktaş için tarihi bir gündü. Yeni statta ilk maç yapıldı. Tabii ki o anlarda bizim de orada olmamız gerekiyordu. Maça gidemedim ben biletim olmadığı için ama en azından Beşiktaş çarşıda o taraftar ruhuyla birlikteydik. Onların heyecanına tanık olduk. Kameramanım Ercan Canik'le birlikte Beşiktaş çarşı maceralarımızı siz de izleyin istedik.
bin altmış beş gün yirmi beş bin altı yüz saat eder. yirmi beş bin altı yüz saat on beş bin, bir, bir buçuk milyon dakika eder. Bir buçuk milyon dakikadır bu yeri bekliyoruz. Şampiyonluk geliyor. Daha ne bekliyoruz? Gücüne güç.
Bekledikleri süreyi zihinlerine kazıyıp geldiler. Beşiktaş'ın kalbi tarihi köy içi yani çarşıda açılışın coşkusu sabahtan akşama dek sürdü. Kadın, çocuk, genç, yaşlı bayram düğün sevinci yaşadı. Haksız da değillerdi. O gün bugündü. Eve dönmüşlerdi.
Çok heyecanlıyız. Yani yeni evlenmiş kadar mutluyum.
O kadar diyorsun.
O kadar mutluyum. Ben zaten eşimle bu statta tanıştım.
Aa!
iki bin iki iki bin üç sezonunda bu statta tanıştım.
Kaç yıllık evlisiniz?
Al, kaç yıllık? altı yıllık evliyiz.
Çocuk oldu mu?
Bekliyoruz. Adı, adını da Kartal koyuyoruz.
Kartal bizim.
Kartal göz.
O Kartal gol gol gol.
Ailece çok seviyoruz. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Sevemez kimse seni. Benim sevdiğim
Beşiktaşlı olmasanız da bu ambiyansta Beşiktaşlı oluyorsunuz. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar.
Beşiktaş sen olmasan yaşamak ne yarar? Beşiktaş sen olmasan.
Ya fotoğrafımı çeksene.
Mikrofon iyidir. Şu vapurdan gelmeyi bile özledik. Gurur burada olmak.
Sizin ayağınız kırılmış, hala buradasınız.
Öbür ayağı da kırarım.
Beşiktaş'ı şampiyon yaparım.
Muhteşemiz, çok heyecanlıyız ama gerçekten çok heyecanlıyız. Bizim için yeniden doğmak gibi. Eski günlerimize döndük, evimize döndük.
Bir senedir özlenen, hasret edilen durumda.
Geri döneceğiz demiştik, geri döndük, bekliyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Açılış dün demişlerdi. Açılışın ne olduğunu insanlar bugün görecekler.
Peki, teşekkür.
Dün açılış yapanlara selam olsun.
Her yerde başka bir marş, başka bir slogan. Yanımda Didem Hanım ve Halime Hanım var. Siz de kadın taraftarsınız. Ne düşünüyorsunuz?
Aynen öyle. Yani bir, bir şey bir şey söylememe gerek var mı sence? Şöyle bir bakalım arkaya doğru.
Evet, değil mi? Bu ambiyans farklı bir şey.
Evet evet kesinlikle.
Siz de hasret kalmış mıydınız?
Hem de nasıl, vallahi süper bir gün yani.
Davul var, zurna var, marş var. Her şey var Beşiktaş'ta. Biraz daha Kartal heykelinin oraya gidelim. Davul zurna eşliğinde Kartal heykeline doğru ilerlemeye çalışacağız. Bakalım gidebilecek miyiz? Beşiktaş. Çok gururluyuz. Bunca taraf. Herkes bu sevinci burada yaşıyor. İnşallah Beşiktaş! Beşiktaşlıyız. Gerçekten de harika bir coşku vardı Beşiktaş'ta. Ama bu görüntülerin hemen ardından gaz ve toma eklendi Beşiktaş çarşıdaki o coşkuya. Bunun gölgesi düştü. Keşke olmasaydı. Bu kadar tarihi bir günde keşke insanlar gaz yemeseydi diye düşünüyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim.